Hoş geldiniz.
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Evet. Bakalım bunu kırınca ne olacak? Yine vurduk. Abi ölecek misin artık?
Ağlama hadi oyna.
This is Sparta!
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Yazık kafana.
<laughs> Şu tipe bak, dur dur. Geçenki videoda böyle olmuştu. <laughs> Aynen. Eksiye geliyor. Korkmuyoruz abi, korkmuyoruz, yeter. Ray'ı öldürecek ya kesin. Ray öl kanka. <laughs> Geliyor geliyor.
Oğlum boyu uzamış Ekse'nin. Bak bilgisayara bir şey yaparsan var ya Ekse. <laughs> Seni Sega'ya şikayet edeceğim bak.
Baba.
Evet be, kral geldi işte. Adam adam geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Eyvallah kanka.
Tabii efendim.
Sonic'i sevenler <laughs> like atmayı unutmasın ya. Normal Sonic tabii ki de. Gel lan buraya. Uçuyor lan bu Sonic. Aha korumamız da var. Aha top gibi zıplıyoruz lan. Hop. Ya ne minnak. Kanka Ekse nerede?
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Lan ne vuruyor? Lan bu tatlış karaktere bak. Şeyimizi götürdü, balonu götürdü ya.
Ağlama be!
Allah Allah. Lan düşüyor.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'tan şey var arkadaşlar. Kaydetme var da tekrardan başlamıyoruz. Yine düşüyorum bu arada. Ya Ekse yeter yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hop. <laughs> Bodyciyiz baksana.
3, 2, 1 bitir işi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz.
Hayır ya, inanamıyorum. Hale bak ya, herkesi öldürmüş lan.
Kadifemsi lezzeti sesinden tanı. Lipton Yellow Label Demlik Çay.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Test çözmekten bitti ucum. Neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm. Ben artık bir teongucum. Test çözmekten bitti ucum. Neredesin?
İkinci karakterimize geçiyoruz. Onu da öldürecek. Geçeceğim mi artık abi?
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağlama be!
Zıplayamıyorum şu an.
Fortnite ile babacı.
Babacı.
Ana kafaya bak, nasıl sallıyor kafasını.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Bu nedir abi ya? Lan başın dönecek, dur öyle yapma.
Kardeşim helikopter pat pat. Anne! Anne!
Etmeyi de aldı. Hayır ya. Etmen kanka, sen kısacası boku yedin kanka. <laughs> Bin arabana git lan bari.
İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Biri büyük biri küçük.
Lan bu ne biçim oturuş? Oturuşuna baksanıza arkadaşlar. Bak bak.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Kanlı el izi var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Montla sıç. Montla sıç.
Tabii efendim.
Neredesin abi? Sonic Exe geliyor, görüyor musunuz? Exe'ye bak.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Abi ne gidiyorsun lan orospu?
Anne, yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.
Diğer karakterleri de göstereyim arkadaşlar. Bu şey vuruyor ya.
Birader sen hayırdır?
Ulan Süper Sonic çok havalı duruyor ya.
Saçım şekil, önümden çekil. Saçım şekil, önümden çekil ulan.
Çok güzel lan. Maymun gibi tırmanıyor baksanıza. Tamam, burayı geçeriz. Tamam, buraya da geçtik.
Yeter yeter.
Tabii efendim.
Oğlum bu arılar benden bir vazgeçmedi ya. Hepsinin ağzına vuracağım ya. Baksanıza, duruşa baksana ya. Efsane duruyor, dur. Şuradan da geçeceğiz. Dur. Sakin sakin. Uf abi mükemmel ya. Dur hepsini kıracağız. Sakin abi. Bütün karakter. Üf. Oğlum süper o etki yarattı lan, dur. Bunu da aç abi. Oğlum o kadar hızlı ki kontrol edemiyorum arkadaşlar. Gerçekten o kadar hızlandı ki karakter.
Yavaş yavaş oluyor.
Şimdi çıkacaktır arkadaşlar, bekleyin, sakin sakin. Aa bu şey değil mi?
Montunu al ve helaya git. Montunu giy.
Şşt, nereye gidiyorsun, nereye? Oğlum beni yakalayamazsın ya, sana dalga geçerim ben. Hop. Beni yakalayacakmış arkadaşlar. Siz inanabiliyor musunuz beni yakalayacağına? <laughs> Tutuyor bir de öldürmüyorsa arkadaşlar nedense. Lan lan lan. Lan bırak lan beni. Ananı. Lan az da ölüyordum. Tamam yakalayamadın abi. Git başka kapıya. Sonic git.